Şimdi bir tane ürün ekleyelim. Bunu ben sağa alıyorum. Görsel TV ana sitemizde sola alıyorum. Buradan ürün ekleyeceğiz. Bakarsak ürün ekledi. Dreamweaver CS6 ile tasarım diyor. Ürünün ismini ekliyorum. Evet, ürünün ismini eklediğim zaman biraz geride kalıyor. O zaman size'ları artırmak lazım burada. Size 32 diyordu. Size'ımızı biz 50'ye çıkartalım. Sayfayı yenilersek, F5'e basarsak biraz daha arttı. 50 de yetmiyor. 60 deneyelim. 60 olsun. Şimdi bakarsak, evet, şu anda daha şık oldu. Tam olarak ürünün ismi eklenebiliyor. Ürünün özetine bakarsak buradan özet kısmı var. Kopyalıyorum. Açıklamalara geçelim. Açıklamalar var mı burada? Bu ürünle ilgili herhangi bir açıklama yok. O zaman özetin aynısını kopyalayabiliriz. Altına şunu yapalım. Bu eğitim Dreamweaver CS4 altında Developer Toolbox desteğiyle yapılmıştır. Bakalım ürünün fiyatı ne kadarmış? Ürünün fiyatı 125 TL'ymiş. 125 TL yazalım. Resmini ben sağ tıklıyorum. Resme bak diyelim. Bak dediğimiz zaman resmin adresi burada. Bu resmi kaydedelim. Evet, buradan resmimizi desktop belgeler var. Masaüstü görsel TV belgeler. Buraya ürün resimler diyelim. Ürün resimler. Ben buraya şimdilik atıyorum. Böyle bir ismi var. DV CS4 e-ticaret kapak.jpg diye ürün resmini buraya JPG olarak bu şekilde kaydediyorum. Sanal pazar satın alma linkine geçelim. Buradan tıklarsak kontrol ile buradan da kopyalıyorum. Sanal pazar linki geliyor. Link de tam gözükmüyor. Linki de biraz büyütebiliriz ama tekrar sıfır geriye almayalım. Herhangi bir PayPal kodu yok. Aktif diyorum. Ürün ekle diyorum. Şu anda ürün eklendi ve indeks sayfasına gitti gördüğünüz gibi. Evet, şu anda başarıyla ürünü eklemiş olduk. Evet, buraya ürünler diyeceğiz.
Ürünler. Evet, ürünler dedik. Evet, burası ürünlerimizi gösteriyor. Şu anda ilk ürünümüz eklendi. Bir tane daha ürün ekleyelim. Geriye geliyorum. Geriye geldim. Ctrl F5'e basarsak sıfırlarız. Dreamweaver kategorisini ekledik. Bir tane de WordPress kategorisini ekleyelim. Aşağılardan bir tane WordPress eğitim bulalım. Evet, biraz daha detayı olan eğitim bulduk. Şimdi sanal pazar linkini de biraz uzatabiliriz. PayPal kod 50 idi. Bunu da 60 yapalım. Evet, bakarsak şimdi biraz daha fazla. Önce ismini kopyalıyorum. Kategorisini WordPress yapıyorum. Özetini alıyorum buradan. Evet, özetini aldım. Açıklamasını da bakalım ayrıntılardan nasıl oluyor. Evet, biraz daha detaylı ayrıntısı var. Ayrıntıları kopyaladım. Ürünün fiyatına bakalım ve satın alma linkine bakalım. Fiyatı 50 TL olarak geçiyor. Sanal pazar linkini buradan tıklayıp kopyalıyorum, yapıştırıyorum. PayPal kodumuz yok. Ürün aktif. Evet, sanal pazar yine yetmedi. Bunu biraz daha bir sonraki derste artırabiliriz. Burayı kapatıyorum. Resmine bakalım. Resmini bak dedim. Baktık, çok güzel. Farklı kaydet diyorum. Buradaki ismi kopyalıyorum. .jpg. Evet, şu anda bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra otomatik olarak resim yüklemeyi göreceğiz. Evet, eklediğim zaman bir resim daha eklendi. Şimdi klasörümüze gelelim. Ana klasörümüze. Burada resimleri yüklemek için alt çizgi uploads veya uploads diye bir klasör oluşturabiliriz. Uploads yükleme demek. Siz buraya istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben alışkanlık olarak uploads diyorum ve resimleri belirtiyorum. Resimlerden ürün resimleri olduğunu belirtiyorum. Bu şekilde bir dizin sırası yaptım. Uploads, resim, ürün şeklinde. Masa üstüne gelirsek Görsel TV belgeleri ben sık kullanılanlara atıyorum. Buraya gelip buradan ürün resminin ikisini de kopyaladım. Kopyaladıktan sonra tekrar geriye gelelim. Bir geriye daha geliriz. Bir daha, biraz daha. Evet, Görsel TV TR'yi de buraya atalım. Bu şekilde kolaylıkla sık kullanılanlardan ulaşabiliriz. Uploads, resim diyorum, ürün diyorum. Ürünün içine bu iki resmi attım. Bunu normalde sistemimize yaptıracağız ilerleyen derslerde ama şu anda kodlamayla kafa karıştırmak istemiyorum. Bu şekilde kalsın. Evet, tema uygulamasında PayPal kodu da varmış. Bunu inceleyelim. Burada durdurursak işlemi, evet işlemi durdurduk.
Bakalım seçimi gösteriyor mu? Seçimin kaynak kodunu göster. Evet, seçimin kaynak kodu karşımıza geldi. Bir tane form var. Evet, bunu şu anda yapamıyoruz. Çünkü bu ürünü geçtik. Biz bir tane daha ürün yapalım. Kendi blogunu geliştir. Burada biraz daha PayPal linkini artıralım. 60'tı, 75 yapalım. Biraz fazla karakter sayısı var linklerde. 75 dedik. Bir de PayPal linkinin size'ını bir tekrar kontrol edelim. Gelirsek tablomuza, tablolarımızı düzenlemeyi de görelim. Ürün diyorum. Design table diyorum. Design table dediğimiz zaman 255. Evet, bayağı fazla yapmışız. 255 yeterli olacaktır. Şimdi tekrardan Ctrl F5'e bastık. Yeni ürün ekliyoruz. Kendi blogunu geliştir. Evet, Dreamweaver ile ilgili bir eğitim. Ürünün ismi kendi blogunu geliştir. Bunu buraya kaydediyorum. Özet burada. Ayrıntılara geldik. Ayrıntılarda biraz daha fazla yazı var. Bunları kopyala yapıştır yapıyorum. Ürünün fiyatına bakalım ve linkine bakalım. Linki kopyalıyorum. Fiyatı 200 TL. 200. Ürünün resmi yok. Sanal pazar. Buradan pardon. Sanal pazar linkini Ctrl C kopyalayıp yapıştırıyorum. Ve geriye gelelim. PayPal kodu. Önce resmi bir kaydedelim. Resme bak. Resme baktık. Çok güzel. Buraya kaydettik. Evet. Belgelerden ben hızlıca Dreamweaver resmini de alıyorum. Geriye doğru gelirsek buraya yapıştıralım. Evet, e-ticareti yapmışız. Belgelerden blogu kopyalayacağız. Bunu da F2 ile seçip ismini alalım. Daha sonra upload resim ve ürünün içine kopyalıyorum. Evet, yine başaramadık. Son kez deneyelim. Bu sefer herhalde alırız. Kopyala. Upload resim ürün buraya yapıştırdım. Aynı şekilde ismini de buraya yapıştırmamız lazım. Evet, buradan ben hızlıca kopyalarsam daha kolay olacak. Kendi blogunu geliştir. Orijinal ismini kullandık zaten, değiştirmedik. Buradan çıkalım geriye ve PayPal'ı seçelim. PayPal'ın seçim kodunu göstersin. Bir form dosyası zaten, form etiketi, form başlıyor, form bitiyor. Bu kadar bir şey. Böyle yaptığımız anda ve aktifleştirdiğimiz anda bu ürün de eklenmiş oldu. Evet, 3 tane ürün eklemiş olduk. Ekleme sayfalarımızı test etmiş olduk. Bir sonraki derste indeks sayfasına geçmeden bizim ana indeks sayfamızda buradaki ürünlerin dinamik olarak veri tabanından gösterilmesine geçeceğiz ve bu şekilde veri tabanıyla ilk ilişkiyi görmüş olacağız.